Piramitlerle devam ediyoruz. Katı cisimlere arkadaşlar. Piramitler tabanı üçgen, kare, dikdörtgen ve benzeri şekilde olabilirler ve bu isme göre, tabana göre isimlendirirler. Piramitlerin arkadaşlar hacimlerini taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile buluyoruz. Bu prizmalardan farklı olarak ve sivrilen şeyler için kullanıyoruz <laughs> piramitleri. Yani malum Mısır piramitleri örnek verilebilir. Nasıl buluruz bunların alanlarını, hacimlerini? Dediğimiz gibi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile buluyoruz. Mesela düzgün kare piramit tabanı kare demektir. O dolayısıyla alanı iki kenarını çarpacağız. Taban alanı a kare. Çarpı buna ait yükseklik diyelim h bölü 3 ile bulacağız. Bu şekilde. Yanal alanı arkadaşlar şimdi bunlara formüller falan verilmiş de tabii bunlar akılda tutulacak şeyler değil. Yani bu sonuçta geometri bilgimizle çözeceğimiz şeyler bunlar. Nasıl hareket edebiliriz? Şöyle mesela diyelim bu bir kare piramit. Kare olunca arkadaşlar buradaki 4 tane üçgen, bunu kapatan 4 tane kapak üçgen. Bunların hepsinin arkadaşlar alanları birbirine eşittir. Bir tanesini bulursunuz. Mesela diyelim bu üçgenin alanı nasıl bulursunuz? Kırmızıyla taradığımı. Taban alanı, tabanı pardon, özür dilerim, tabanı BC. Buna ait olan yükseklik HY bölü 2. Bu taban çarpı yükseklik bölü 2. Bundan 4 tane var. 4 ile çarparız. Formül olarak bilmemiz gerekmiyor bunu. Sadece mantığını bilmemiz gerekiyor. Bu yanal alanı. Taban alanında tabanda A kare var. Karenin alanı. Artı da A kare dersek tüm alanını bulmuş oluruz. Mesela taban alanı 36 cm kare ve yüksekliği 5 cm olan düzgün piramidin hacmi. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile buluyoruz. Taban 36, yükseklik 5. Sadeleştirelim. 12 çarpı 5 eşittir 60 olur hacmi. Koni arkadaşlar, koni önemli. Burada bilmemiz gereken detaylar var. Onları paylaşacağım şimdi sizinle. Şimdi koninin hacmini taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 ile buluyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabanı daire olduğu için pi r kare çarpı yükseklik h bölü 3. Pi r kare h bölü 3 ile buluyoruz hacmini. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar bir tane daire dilimi çıkıyor. Ki şuradaki açısında da alfa diyelim bu daire diliminin. Altında da bir tane arkadaşlar Daire çıkıyor. Şimdi burada bilmemiz gereken birkaç şey var. Önce şu bir önceki sayfaya döneyim arkadaşlar. Şurada bir Pisagor bağıntısı var. Dik üçgenden h'ın karesi artı r'nin karesi eşittir l'nin karesi. Buradan bu uzunluklar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle özel bir bağıntımız var. R bölü L eşittir alfa bölü 360. Alfa dediğimiz tepedeki açımız, açılmış halindeki. R yarıçapımız, L de buna yanal ayrıt diyoruz arkadaşlar. Bu yanal ayrıt bakın bir önceki şekle bakarsanız buradaki TB uzunluğuna denk geliyor. Bu daire dilimini de açtığımız zaman yarıçapı olmuş oluyor. Yani burası da L. Bu yanal alanı da arkadaşlar pi R L ile buluyoruz. Aslında şöyle, o nereden geliyor onu söyleyeyim. Şu dairenin şu A A üstü arasındaki uzunluk bu dairenin etrafını kapladığı için burası bu dairenin çevresi, yani 2 pi R. Sanki bir üçgenmiş gibi 2 pi r çarpı yükseklik L bölü 2. Buradan geliyor pi r L. Bu yanal alanı artı buna tabanı pi r kare ile eklersek tüm alanını bulmuş oluruz. Ana doğrusu yanal ayrıt dediğimiz şey. Ana doğrusu 10 santim, taban yarıçapı 6 santim olan koninin hacmi nedir? Onu çizmemiz gerekiyor. Ne kastediyor onu görelim şöyle. Şu da konimizin yüksekliği. Ne diyor bakın? Diyor ki ana doğrusu 10 santimetre. Şurası 10. Taban yarıçapı 6. Burada 6, 8, 10 üçgeni var bakın. Yüksekliğimiz de 8 olur. Hacmini istiyor. Hacmi taban alanı yani pi çarpı 6'nın karesi çarpı yükseklik 8 bölü 3. Bu da pi çarpı 36 çarpı 8 bölü 3. Sadeleştirelim. 12 çarpı 8 96 pi olarak buluruz cevabımız. Şekildeki dik dairesel koni tabana paralel bir düzlem ile yüksekliğinin 3'te 1'inde kesiliyor. Yüksekliğinin 3'te 1'inde. Tabana paralel düzlem ile keserseniz tabanı daire çıkar koniyi. TO1 uzaklığına TO1 şuraya H diyelim. TO2'de 3H yani şuraya 2H kalır. 12'ye 9 verilmiş. Neler? TO2 12, TO2 12 yani 3H olan yer 12'ymiş. O zaman H'ı buradan 4 buluruz. Ve O2B'de 9 verilmiş. Burası da 9. Önce burada arkadaşlar ne soruyor bize onu bir öğrenelim bakalım. Diyor ki kesik koninin hacmi. Şimdi kesik koninin hacmini şöyle bulacağız. İki tane yolu var. Bir tanesi benzerlikten bulacağız. Ki o şu anlama gelir arkadaşlar. Buradaki benzerlik oranı h bölü 3h'tan 1 bölü 3.
Bu benzerlik oranının karesi tabandaki alanların oranı. Küpü de hacimler oranı verir. Hacimler oranı 1 bölü 27 olarak. Bunun anlamı şudur. Yani üstteki küçük koninin hacmi V ise tamamının hacmi 27V olur diyebiliriz. O zaman kesik koniye ne kalır arkadaşlar? 26V kalır. Kesik koni dediğimiz şurası işte. Şimdi bu da şöyle bulunur. Tüm hacmi buluruz. Bak taban yarıçapı pi r kare, yani pi çarpı 9'un karesi çarpı yükseklik toplam 12 arkadaşlar. 3h bölü 3. Şöyle yapalım. 3'e bölelim. 12 4 olsun. Pi çarpı 9'un karesi 81 bölü 4. Çarpı 4. Bu hacmimiz. Bunu çarpmıyorum mahsus. Çünkü bu bulduğum arkadaşlar 27V'ye karşılık geliyor. Tüm hacim. Büyük koninin hacmi. Bakın buradan 27 ve 81 de sadeleştirsin. 3 olsun. V buradan ne çıkar arkadaşlar? 4 çarpı 3 12 pi. Yani eğer üstteki küçük koniyi sorsaydı 12 pi. Fakat kesik koniyi soruyor. O da 26V demiştik, ona dikkat edersiniz. 26 çarpı 12 pi olur. Bu da ne yapar? 260 312 pi yapar. Evet. Cevabımız da A seçeneğinde olmuş olur. Durum böyle. Bir de şöyle yapabildik arkadaşlar. Bu benzerlikten H1 bölü H3H'tan taban 9 ise şurası benzerlik 1 bölü 3 olduğu için burası 3 olur. Büyüğün hacmini bulup küçüğün hacmini bulup onu ondan çıkarabiliriz. Diğer yolumuz da buydu. Yüksekliği 12 cm olan içi boş bir silindir içerisine taban yarı çapları ve yükseklikleri aynı olan içi su dolu bir koni ters şekilde yerleştirilmiştir. Koninin tepe noktasına yakın bir noktadan delik açılırsa su yüksekliği kaç santimetre olur? Sağlam soru. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi şuradan bir delik açtınız. Bu su ne yapacak? Buraya boşalacak. Nereye kadar geldi diyelim? Şuraya kadar geldi. Demek ki bu suyun hacmi şu taradığım yerdeki hacme eşit olması lazım. Şimdi önce bu koninin hacmini bulacağız. Ne kadar içinde su var? Yüksekliği 12'ymiş. Şöyle.
Başka bir şey vermemiş. Evet. Yarıçapımız da şurası R olsun. Bunun hacmi arkadaşlar pi r kare, yani pi çarpı r'nin karesi çarpı 12 bölü 3. Taban çarpı yükseklik bölü 3. Buradan 4 pi r kare buluruz. Bu hacim 4 pi r karelik hacim. Neye eşit olacak? Maviyle taradığım silindire. Bakın silindirin yarıçapı R. Şu yüksekliği ne kadar yükselir onu soruyor. Ona h diyelim. Bakın taban alanı pi r kare silindirin çarpı yüksekliği h. Pi r kareler bakın gider. Buradan h eşittir 4 bulunur. Yani 4 santimetre yükselilmiş diyeceğiz. Anladığınızı umut ediyorum. Küre arkadaşlar yarıçapı R. Alanını 4 bölü 3 pi r küple buluyoruz. Yüzey alanını 4 pi r kare ile buluyoruz. Buna biraz değinmiştik hatırlarsanız. Ya, yüzey alanı 144 pi olan kürenin hacmi nedir? Yüzey alanı arkadaşlar 4 pi r kare ile buluyoruz. Bu da 144 pi. Pi'ler gider. 144'ü 4'e bölersek 36 olur. Buradan r kare 36, r 6 olur. Hacmi ise 4 bölü 3 pi r küple buluyoruz. Bu da 4 pi bölü 3 çarpı 216 altının küpü. 3'e bölersek 72 olur. 4 ile çarparsak 288 pi olur hacim. Cevabımız da D seçeneğinde olur. Bir ayrıtı 6 santimetre olan küp içerisinde en büyük hacimli küre konuluyor. <laughs> Bir de çizseniz olmaz ya. Buna göre küple küre arasında kalan boşluğun hacmi. Şimdi şöyle anlatayım. Kabaca tabii. Kabaca bir görüntü oluştu şöyle. Hiç hoş olmadı. <laughs> Tamam, içi boşmuş. Şöyle yapalım. Bir tane küp çizelim. Şöyle kalınlığını biraz azaltalım.
Evet. Sadece şunu göstermeye çalışacağız. Yani o bütün espri. Şuradan da bir destek alabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle bir şey kabaca yerleştirdiğimiz küre. Çok anlamlı görüntü olmadı. Şöyle biraz çekelim. Böyle yerleştirdiğimizi varsayalım. Biraz iki boyutlu gözüktü çünkü bir tane çizdiğimizde. Bir de şöyle çizsek üç boyutlu gözükür mü? Ya gözükmez. Tamam. Şimdi sadece söylemeye çalışıyorum. Burada böyle bir yerleştirme yaptığımız zaman küpün içerisine küpün bir kenarı 6 santim. Bu tam iki taraftan da teğet olacağı için alttan üstten değeceği için kürenin yarıçapı 3 olur arkadaşlar. Esprisi bu. Dolayısıyla aradaki boşluğun hacmini soruyorsa o zaman küpün hacmi 6 çarpı 6 çarpı 6, üç kenarını çarpacağız. Bundan kürenin hacmini çıkaracağız. O da 4 bölü 3 pi r küp. Pi de 3 alınız demiş. 4 bölü 3 çarpı 3 çarpı r küp. Yani 3'ün küpü. Bu da 3 çarpı 3 çarpı 3. Şimdi ne olur burada? 3'lerin bir tanesi gider. Şöyle. Burası 216. Burası da 27 çarpı 4 yani 108. Buradan da 108 mi çıkar? Evet. 108 çıkar istenilen boşluk alanı. Yarıçapı 2 kök 3 olan küre merkezinden arkadaşlar 2 santimetre uzakta bir düzlemde kesiliyor. Buna göre oluşan ara kesitin alanı. Oluşan ara kesitin alanı. Bir tane küre çizelim şöyle. Şöyle olsun. Şu küremiz. Diyor ki merkezinden, şurası da merkez olsun. 2 santimetre uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Merkezinden 2 santim. Şurası merkez. 2 santim ötede bir düzlemle kesilecek. Burada arkadaşlar o düzlemden kastettiğimiz şey küreyi kestiğimizde yine daire olur. Şöyle ifade edelim onu. Evet. Şurada bir daire oluşur. Merkezi burası kürenin. 2 santim uzaklıkta kesilmiş. Yarıçapı ne kadar kürenin? 2 kök 3. Şurası da 2 kök 3. Kürenin yarıçapı. Bu küçük oluşan dairenin yarıçapına da R diyelim arkadaşlar. Şöyle. Buradan Pisagor bağıntısı yapacağız. Bakın şurası yarıçap. Bunu akıl etmemiz gerekiyordu. Buradan 2 kök 3'ün karesi eşittir. 2'nin karesi artı R'nin karesi. Burası 12 eşittir 4 artı R kare. Buradan R kare 8 olur. R de 2 kök 2 olur.
Şimdi R'yi bulduk. 2 kök 2. Bizden ne istiyor? Bu kürenin alanını istiyor. Dairenin. Pi r kare ile buluyoruz alanını. O zaman pi çarpı direkt r kareyi bulmamız yeterliymiş değil mi aslında? R'ye gerek yok. Pi çarpı r kare yani 8. Dolayısıyla 8 pi olacak. Bu da cevabımızı Bolu yapar. Yukarıdaki kare prizmanın içerisine prizmanın kenarlarına teğet olacak şekilde iki özdeş küre yerleştirilmiş. Kürenin yarıçapı 3 cm olduğuna göre prizmanın yüzey alanı kaç santimetre? Prizmanın yüzey alanı. Beklenen yorum şu. Tabi bunlar tam değiyor arkadaşlar şöyle. Şu uzaklık toplamda ne kadar? Buralar bakın 3'er santim yarıçaplarımız. Toplamda 3, 6, 12 santim. Bu prizmanın şu kenarını 12 yapar. Şimdi nasıl prizmaymış bu? Kare prizmaymış. Demek şu tabanı kare olacak şurası. Şu yüksekliği de arkadaşlar bakın tam şöyle tam üstüne değecek şekilde indirirsek. Buralarda yarıçap olacak. Şöyle 3, 3. Bu da şu kenar uzunluğunun bir yüksekliğin 6 olduğunu, şuradaki kenarlarımızın 6, 6, 6 olduğunu gösterir. Şimdi bunun neyini istemiş bizden? Yüzey. Yüzey bütün kapakları. Bakın bir tane bize bakan kapak var. Bunun alanı 12 çarpı 6. Bundan kaç tane var? Bir de karşısında var 2. Bir de üstünde var 3. Bir de altında var 4. Bu kapaktan 4 tane var. Bir de yan kapakları var. Kare olan bir burada bir burada. Bunlardan 2 tane var. Yani 6 çarpı 6 alanları çarpı 2 tane. Diğerlerinden 4 tane. Toplam 6 kapağımız var. Buradan 72 çarpı 4 288 artı 36 çarpı 2 72 290 360 olur bütün alan. Doğru cevabımız da A seçeneğinde bulunur. Şimdi bir de cisimleri döndürmeyle ilgili birkaç sorumuz var. Onlara bakalım. Arkadaşlar bir dikdörtgensel bölgeyi herhangi bir kenarı etrafında döndürürseniz silindir olur. Örneğin AB etrafında döndürüyorsanız şekli AB'den itibaren aynen çizersiniz bir daha. Sonra bunlara şöyle ne yaparsınız? Çap çizersiniz. Burada tabii ne olur böyle yaptığımız zaman? Şurası yüksekliği olur H. Şurası da yarıçap olur R silindir.
Mesela kenarları 8'e 10 olan bu silindirin ABC'de dikdörtgeni BC etrafında 360 derece. Arkadaşlar neyin etrafında döndürüyorsan şekli o kenardan itibaren bir daha çiziyoruz. Mesela BC etrafındaysa şekli BC etrafında şöyle bir daha çiziyoruz. Ondan sonra döndürmesini yapacağız. Şöyle. Mesela AB dese şöyle altına çizeceğim. BC deyince şöyle yanına çiziyorum arkadaşlar şekli. Aynısını. Sonra bakın böyle çizdiğim zaman şöyle dönüyor bu. Dolayısıyla bir silindir oluşuyor. Şöyle bir silindir oluşuyor. Bu silindirin yarıçapı 10 oluyor. Yüksekliği de 8 oluyor. Bize de hacmini soruyor. Taban alanı pi çarpı 10'un karesi çarpı yükseklik 8. Yani buradan 800 pi oluyor. Bu arkadaşlar 360 derece döndürme. 180 olursa yarısı olur. 90 olursa 4'te 1 olur. Başka açı olursa orantılarız. 360 derecede şu kadar olursa şu açıda ne kadar olur diye devam ederiz. Eğer dik üçgeni döndürüyorsak arkadaşlar dik kenarlar etrafında döndürdük mü koni olur. Mesela AB kenar etrafında döndürürsek şöyle şekli aynen bir daha çizeriz ve şöyle bakın şöyle bir koni oluşur. Ama bunu arkadaşlar direkt BB üssü kenarı etrafında şöyle ABC olsun şöyle ABC C BC etrafında döndürürsek o zaman tabanları çakışık iki tane koni olur. Evet. Şöyle aynısını bir daha çizdim arkadaşlar. Daha iyi görelim şöyle. Şu noktaları birleştirdim. İki tane tane yazalım. Şurası BC 25 az önce söylemiştim. Şu şurada H noktası diyelim. Şu AH'a H dedim arkadaşlar. Bunu dik üçgenin alanından buluyorum. 15 çarpı 20 bölü 2 alan olur. Ya da BC tabanımız 25 olduğu için 25 çarpı H bölü 2 olur. Bunlar gitti. Ne yapar? Buradan şu 25'i 5'e böldük. Burayı 5'e böldük 4. 5'e böldük 3. 12 çıkıyor H. 12 ama 9 yazmışız demin oraya. Burası 12. Şurası 9 arkadaşlar. O zaman burada 25 olduğu için 16 kalır. Haliyle burası da 12 olur. Bunlar zaten yarıçap olduğu için eşit olacak. Şimdi konilerimiz böyle. Birinin tabanı yarıçapı 12. Pi çarpı 12'nin karesi çarpı yükseklik 9 bölü 3. Diğeri pi çarpı, onu da şu sağdaki koninin de yarıçapı 12. 12'nin karesi çarpı yükseklik 16 bölü 3. Şöyle 9 3'e bölelim. 144 çarpı 3 ne yapar? 144 çarpı 3.
Çarparsak 12 elde var 1, 13 elde var 1, 432 pi. Artı yukarıyı da sadeleştirelim. 144 12'ye bölelim. İşte 3'e bölelim. Ne olur? 48 mi olur? Evet. 48 çarpı 16. Sayıların da maşallah var. 6 kere 8. 48, 8. 4 elde 24. 288, 48. 8 buradan. 16 elde var 1, 6, 7. 768 pi de burası. Tamamıyla yumayla. 400, 700, 1100 mü yapıyor? 1000 mi yapıyor? Ne yapıyor? Hayda. 48, 240, evet 288, 8, 16, 6, 7, 768, 770, ha 1200 yapıyormuş, tamam. Bundan sonra artık bir daha yapmazdım valla. <laughs> Hiçbir güç yaptıramadım. Ameleyi yumayım. Aktaracaklarım bu kadardı. Değerli arkadaşlarım, katı cisimleri bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.